Manisa'nın Soma ilçesinde yeni tip koronavirüs testleri pozitif çıktıktan sonra Soma Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınan beş hastanın yapılan tedavinin ardından sağlıklarına kavuştukları öğrenildi. Sağlıklarına kavuşan hastalar alkışlarla hastaneden taburcu edildi. Doktor, hemşire ve hastane personelinin alkışları arasında evlerine gönderilen hastaların on dört gün daha evlerinde izolasyonlarının ve tedavilerinin devam edeceği öğrenildi. Yine Manisa'nın Alaşehir ilçesinde koronavirüs tedavisi tamamlanan iki kişi Alaşehir Devlet Hastanesi personelleri tarafından alkışlarla uğurlandı. İlçede bir hafta önce yüksek ateş ve halsizlik şikayetiyle hastaneye gelerek koronavirüs tanısı konulan Fırat Durak ve Hasret Demir tedavi altına alındı. yedi günlük tedavileri başarıyla tamamlanan Durak ve Demir sağlıklarına kavuştu. Hastane personeli tedavisi tamamlanan iki hastaya uğurlama jesti yaptı. Hastane bahçesinde dizilen hastane personeli taburcu olan iki hastayı alkışlarla hastaneden uğurladı.
Bir hafta muayene oldum. Doktorlar ve hemşire çok teşekkür ederim. Çok ilgilendiler bizlerle. Allah razı olsun onlardan. Hasta olduğumu. Testim pozitif çıktı. Hastaneye aldılar işte. Ondan sonra muayeneye başladık burada.
Ee, babam ve oğlum e, bu K O A on dokuzdan yattılar. Şu anda babamın tedavisi devam ediyor. doksan yaşında. Oğlum yirmi üç yaşında. Yendi, şükürler olsun. Şu anda tüm Alaşehir hekimlerine ve çalışanlarına hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden. Şükürler olsun yani. İyi ki Türk hekimlerin hepsi var. Şükürler olsun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Karşınızda saygı duyuyorum.